Kayra Psikoloji iki bin yirmi yılında kuruldu ve klinik olarak çocukluktan yaşlılığa kadar insanların her sorunuyla uğraşacak uzmanlarımız var. Yeme bozukluğundan tutun, yaşlılık depresyonuna kadar, cinsel sorunlara kadar aklınıza gelebilecek her türlü sorunlarla uğraşıyoruz. Güçlü bir ekibiz. Terapi hizmetlerimiz ise hem yüz yüze yapılmakta hem online yapılmakta. Tercihen tabii yeriniz yakınsa yüz yüze terapiye her zaman öneririz. Çok daha hızlı toparlanmanıza yardımcı olur ve psikoloğun da sizi daha rahat takip etmesini sağlar ama olanaksızlıklar durumunda tabii ki online terapide hiç terapi almamaktan iyidir.